Evet, kanalımın artık saymaktan sıkıldığımcı kartvizit videosu, sıkıldığımcı. <laughs> Sözelciler ağlıyor. Bu yedinci olması lazım. Yani kanalımın yedinci kartvizit videosu olması gerekiyor. Ama şöyle bir şey fark ettim. Yani o kadar kartvizit videosu çekmişiz. Bir de şeffaf kartvizit çekmeyelim yani diye düşündüm. Ve şu an size şeffaf kartvizit videosu çekiyorum. Aslında çok zor bir şeydir ama sadece bir tekniğini bilseniz yeterli olacaktır. Eğitim videomuza geçmeden önce videomuzun sponsoru olan Kartvizit Sepeti nokta com nokta tr'den bahsetmek istiyorum. Kartvizit Sepeti nokta com nokta tr adından da anlaşılacağı gibi sizin kartvizitlerinizi bastırdığınız, e, sonrasında teslim aldığınız bir platform. İsterseniz kendi tasarımınızı gönderebiliyorsunuz. Tek farkı burada, isterseniz de onların tasarlamasını istiyorsunuz. Yani işletmede yer alan grafik tasarımcılar sizin için özel kartvizitler tasarlıyor. İşte özel kesimi olsun, kabartmalı olsun, işte laklı olsun, şeffaf kartvizit olsun, şu an videoda izlediğiniz falan. Bu şekilde hazır tasarımlarda uygulayabiliyorsunuz. Buradan kabartmalı kartvizitlere geldik. Mesela burada firmaya kendi bilgilerinizi iletiyorsunuz. Logonuz olsun, işte iletişim bilgileriniz olsun. Firmada yer alan grafik tasarımcılar da sizin yerinize bu kartviziti tasarlıyor. Bu ne işe yarar biliyor musunuz? Eğer ki siz takı, işte ne bileyim giyim üzerine böyle butik bir mağazanız varsa, e, tabii grafik tasarım kısmından anlamıyorsanız bu site üzerinden, bu firma üzerinden kartvizitinizi tasarlattırabiliyorsunuz. Onun dışında grafik tasarımcıysanız da kendi kartvizitinizi bastıracak bir matbaa bilmiyorsanız, tanımıyorsanız e, yine hazır şablonunuzu, hazır tasarımınızı bu firmaya gönderebilirsiniz. Üstelik şu anda ekranda gördüğünüz ve açıklamada yer alan kodla beraber alışveriş yaptığınızda yüzde on beş indirim kazanacaksınız. Bu da bu videoyu izlediğiniz için size özel olan bir şey. Bence yüzde on beşi bir değerlendirin derim. Çünkü öyle bir zamandayız ki kağıt masrafları falan iyice arttı. E bunun kargosu da falan olacağı için e tabii yakıt masrafları da arttığından o da arttı. E yüzde on beş öpüp başınıza koyulası bir tutar. Bence bir deneyin derim yani. En azından tasarımınızı gönderebilirsiniz. Ee, kartvizit sepeti ile alakalı ileride çok güzel bir içeriğimiz de olacak. Yani onun için beklemede kalın. Kanala bu yüzden de abone olup takipte kalmanızı öneririm. Şimdi eğitim videomuza devam edebiliriz. Şimdi ilk olarak yapmamız gereken şey, her çalışmada yapıyoruz. Kontrol I'de kısa yolu, yeni bir sayfa oluşturacağım. Ne yapıyorum burada? Standart kartvizit ölçümü giriyorum. sekize beş santim, tamam mı? Şeffaf kartvizitler tek bir sayfa oluyor. İki sayfa olmuyor. Yani burada aklınız karışmasın. Çünkü arkasında biliyorsunuz hani şeffaf olacağı için önlü arkalı olursa yazılar birbirine girecektir. O yüzden tek sayfa yapıyoruz. Bleed kısmını sıfır virgül üç olarak girdim. üç milim kenar taşma payı veriyoruz. R G B'de C M Y K üç yüz P P I olduğundan emin olduktan sonra Create'e tıklıyorum. Evet, sayfam karşıma geldi. Evet, şöyle bir şey var, tamam mı? Ben hiçbir hazırlık yapmadım. Nasıl bir kartvizit yapacağımı da bilmiyorum. Ben şu an açtım bunu ama ne yapacağım ben? Logomu çağırayım.
Gel bile bil bil.
Aynen, nerede? Ee, hmm.
Bu muydu lan benim logo? Aynen işte benim baba yiğidim burada ya. Gel buraya. Kontrol C yana kopyaladım. Kontrol V ile bir yapıştırdım şuraya. Logomu aldıktan sonra şöyle ah, ne yaparım bunu biliyor musunuz? Şu şekilde üste koyarım. Sola hizalasam. Hmm. <laughs> Şöyle bir şey yapacağım. Şu içindeki ikonumu aldım. Şöyle bir yapıştırdım. Şu şekilde taşma payları dahil bir büyüttüm. Şöyle, tamam mı? Aa, şöyle olsun. Tamam. Şunu sil. Sonra şunu da sil. Maksat bir hani banner'ımsı, oraya numaraları falan yazacağım, ekleyeceğim bir yer olsun diye yapıyorum bunu. Şöyle bir deneme maksatlı yapıyorum. Bakalım. Onu oradan başlatırım. Sonra şuradan şöyle bir çekerim. Sadece şurası böyle beyaz kalmasın da nasıl olursa olsun diye yapıyorum bunu. Şöyle aldım. Şuraya yapıştırdım. Şuradan şöyle bir yükseltsem ne olur? Abi çok kötü olmuyor aslında. Aa, şöyle bir şey yapabilir miyim ya? Deneyeceğim. Maksat değişiklik olsun. Şöyle aldım. Şunları ilk olarak bir birleştirmem gerekiyor. Tamam bak, grup değil. Şimdi bunlar parçalıyor şöyle. Kontrol Yozgat'la outline modunu aldım, bakıyorum. Bak şöyle çizgiler falan var ya. Bunları alıyorum. Şöyle Pathfinder panelimden Unit'e tıklıyorum. Hepsini seçip ve birleştiriyorum. Pathfinder paneli açık değilse eğer buradan Windows'a tıklayın ve şurada nerede? Ha, burada Pathfinder'ı açabilirsiniz. Tamam mı? Sonra şunu şöyle grupladım. Bu zemin rengini şu sarıdan yapıyorum. Tamam mı? Şu logoyu şöyle büyütsem ne olur? Bu arada şeffaf kalmasını istediğim yeri, yani şurasının ben şeffaf kalmasını istiyorum. O yüzden herhangi bir şey koymuyorum. Tamam mı? Logoyu koydum ya buraya. Arka plana herhangi bir şey koymuyorum. Geldim bunu şöyle e, ne yapsam? Bunu beyaz yapsam nasıl durur sarının üzerinde? Olur. Şöyle. Bu arada ben bu kartviziti falan kullanmayacağım. Hani şeffaf kartviziti ben sevmiyorum. Nasıl desem, hani ben kendim tercih etmiyorum. O yüzden sadece mantığını anlamanız için size yapıyorum bunu. Hani anlatıyorum. Şöyle kalabilir. Bak burası şimdi şöyle bir şey var. Ee, bunu birazdan değineceğim ama şimdi bak burası beyaz kalacak. Tamam, okey. Ee, şeffaf olacak ama burasını eğer bu şekilde beyaz bırakırsam aynı buradaki gibi şeffaf olup arkası net bir şekilde görünmüş olacak ama ben bunu istemiyorum. Bu kısmın da beyaz çıkmasını istiyorum. O yüzden ona farklı bir işlem yapacağız. Yani bu noktada bir kafanız karışmasın. Ee, sonra sormayın bana Tuncer abi bu niye böyleydi ya da Tuncer Bey niye böyleydi ya da Tuncer kardeşim niye böyleydi. Onu da belirteyim ki sonra hani daha videonun bu kısmından sormaya başlarsınız ya da işte yorum yazarsınız, düşünürsünüz. O yüzden baştan belli ettim. Sonrasında şuraya bilgilerimi yazacağım. Zaten çok bir bilgi yazmayacağım. Şöyle geliyorum. Buraya adımı soyadımı yazmama gerek yok zaten de. Şöyle e, telefon, Ben buraya telefon yazıyorum ama isterseniz ikon koyarsınız. Ben ikon koymuyorum. Zaten kartvistimde, kendi kartvistimde yok şu an değil mi? Masada falan yok. Yok, hayır. Ee, kendi kartvistimde mesela ikon kullanmamıştım. Yine kullanmıyorum. Sevmiyorum çünkü yani ikon kullanılmasını ben tercih etmiyorum. Ama siz tercih ederseniz Freepik, Shutterstock veya başka stok sitelerinden temin edip ya da kendiniz oluşturup bunları kullanabilirsiniz. Şimdi telefon sıfır beş otuz beş dört yüz yetmiş altmış altı on bir benim kendi telefonumdur. Herhangi bir şekilde iş yaptırmak isterseniz ulaşabilirsiniz bana. Mail adresim at gmail nokta com. Herhangi bir yere bağlı değilim. İstanbul'dayım. İstanbul. Hadi şekil olsun, tamam mı? Şuraya ne yazalım? Türkiye. Benim fontum nerede? Şurada. Ee, bunların rengini de şuradaki siyahı alayım. Tamam mı? Şöyle küçülteyim. Telefon kısmı ya sil ya. Niye böyle yapıyorum ki? Yani şuraya telefon yazmasam bunun telefon olduğu anlaşılmıyor mu? Bence de anlaşılıyor. O yüzden onu yazmamın pek bir mantığı yok. Bu arada benim mailim bu değil ki. Kendi mailimi niye unuttum ben? Aa, kendi kendimi şu an rezil ettim. Burayı kesmeyeceğim özellikle. İzleyin. Beynim yandı ya. Antrenmandan geldim az önce. Onun üzerine bir de video çekiyorum. O yüzden e, yani kusurlarım olursa da affola ki oluyor. Olmuyor değil. Arasını açtım ya. Aynen. Şu şekilde kalsın. İstanbul Türkiye kısmını e, hatta ben bunu komple bir önce şu bold değil de regular yaptıktan sonra regular olmasın. Sıkıntı çıkabilir. Medium olsun. E, Tuncer Turna kısmı, şimdi Tuncer Turna bir marka ya. Ben bir markayım yani. O yüzden burada bold yapıyorum. İstanbul Türkiye kısmını biraz küçültebilirim. Çok önemli bir detay değil aslında. Şöyle küçük kalabilir. Telefon kısmını biraz daha büyütebilirim. Şu şekilde. Çünkü telefonla daha çok iletişim kuruyorlar benimle. Ee, şöyle büyütürüm. Yani kendi içinde ben aslında bunları yaptım. Ee, şey değil. Hani orada küçülttüğüm gibi kullanmayacaktım zaten. Şöyle bir kopyasını oluşturup ben bunu yapmayı daha çok seviyorum ya. Object'ten expand edip şuradan şöyle aşağı alıp bu şekilde arasını kısmayı daha çok seviyorum. Yoksa hani şunu zaten biliyoruz. Ee, hani tıklıyoruz mesela, şöyle seçtik. Karakter kısmından bir saniye. Seçiyorsunuz. Karakter kısmına tıkladığınızda şurada aradaki mesafeyi şuradan ayarlayabiliyorsunuz mesela. Ya da e, alt tuşla beraber yukarı aşağı bastığınızda klavyenizden oluyor ama ben yılların verdiği bir alışkanlık olarak bir expand ediyorum. Kopyasını oluşturuyorum burada. Sonrasında e, aralarındaki mesafeyi kısıyorum ama e, tabii bunu yapmak riskli. Her şeyde e, bunu kullanmayın çünkü revize etmeniz gerekebilir. Bilgiyi yanlış yazmış olabilirsiniz falan. O yüzden e, siz onu yapmayın. Siz buradan alışın. Şeyden, e, şu karakter kısmından alışırsanız sizin için daha iyi olur. Bunu biraz daha büyüteyim. Şöyle.
Tamam, bunu da şunun hizasına getirdim. Olduğunu düşünüyorum. Bakın şimdi ben burayı beyaz bıraktım. Buraya hiçbir şey yapmadım. Aslında burada şöyle bir mantık var. Bu arka plan boş olacağı için tamamıyla şeffaf olacak. Ama ben burayı da bu şekilde beyaz bırakırsam burası gibi beyaz olabilir, e, şeffaf olabilir. Ama ben burada istiyorum ki sarının üzerine aynı zamanda beyaz bir renk katansın, tamam mı? Hani orada görünsün o beyazlık aslında. Beyaz bir şeffaflık versin. Tam net şeffaflık değil. O yüzden geliyorum böyle Shift O kısa yoluyla Artboard tool'umu açıyorum. Shift O kısa yoluyla şöyle Artboard tool'umu açtıktan sonra Alt ve Shift tuşlarıyla şöyle bir tane kopyasını oluşturuyorum. Şöyle beyaz basılmayacak olan şu kısımları siliyorum ama öncesinde şunun rengini şuradan şu şekilde belli edeyim. Sonra şöyle sileyim. Şunu da silebilirim. Expand etmiştim zaten. Bu arada e, bak tekrar ediyorum. Zaten bunu bildiğinizi düşünüyorum ama bir çalışmayı matbaaya göndermeden önce e, yazılarınızı convert edin. Yani şundan bahsediyorum. Az önce ben yapmıştım ya. Tekrar edeyim ben burada. Yazım var değil mi burada? Text'im var. Hani şöyle istersen fontunu buradan geliyorum. Böyle değiştirebiliyorum falan. İşte farklı bir şeyler yazabiliyorum bilmem ne. E, diyelim ki yazdığımdan eminim bu şekilde kalacak. İşte yazılar falan doğru. Harflerde falan bir sıkıntı yok. Seçiyorum. Object'ten Expand'e tıklıyorum ve işlemi onaylıyorum. Bunu niye yapıyorum biliyor musunuz? Zaten hani tahmin edeceksiniz büyük çoğunluğunuz ya da işte biliyorsunuzdur. Ee, bu fontum, Montserrat fontum gönderecek olduğum matbaada olmayabilir. Olmadıktan sonra yani olmazsa eğer bu fontun yerine farklı bir font atayacak. Yani hata verecek aslında ama ya isterse aslında matbaadaki grafiker onu bulabilir. Ara, hani ararsa bulabilir zaten. Yani ücretsizse zaten indirebilir. E, bilgisayarına kurabilir ama bununla uğraşmaz. Belki işte dikkat etmez falan. Bunlardan kaynaklı bir sorun da işte ürününüz hatalı çıkacaktır. Yazılar falan, fontlar işte bozuk olacağı için o kadar bin tane şey çöp olmuş olacaktır. O yüzden buna dikkat edin, tamam mı? Bu şekilde kaydettikten sonra bunu P D F yapıp gönderebiliyorsunuz. O zaman ben bu videomu burada sonlandırıyorum ama şey değil. E, bunu çektikten sonra bir dört ay sonra falan video atmayacağım. Kısa süre sonra yeniden bir video daha gelecek. E, ondan sonra bir video daha, bir video daha. Hani kanalı elimden geldiğince aktif tutmaya çalışacağım. Bunu da her seferinde söylüyorum ama hep bir sorunlar oluyor ve e, ben kayboluyorum. Ya kanala herhangi bir video çekmesem bile Instagram hesabımda çok güzel postlar paylaşıyorum. Bilgi içerikli falan, işte storyler falan paylaşıyorum. Bunlara gelin mutlaka bir bakın. E, gelin Instagram adresime, takip etmeseniz de olur. Oradaki paylaşımları işte okuyun, uygulayın. E, size kalmış. Yani orada da birçok bilgi var aslında. İşte nasıl para kazanılır, nasıl müşteri kazanılır, bunlar işte nasıl bir portfolyo hazırlamanız lazım gibi gibi birçok çalışma var. Gelip bakarsanız oradan faydalanabilirsiniz diye düşünüyorum. O zaman ben videomu burada sonlandırıyorum. Artık bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.